Merhaba, ben Hicret Adıgüzel. 9. sınıf Bilişim Teknolojileri Bölümü öğrencisiyim.
Merhaba, ben Elif Şahin. Aynı sınıftayız ve bu projede birlikte çalışıyoruz.
Projemiz yol gösteren terlik. Herkesin de bildiği gibi gece uykuya daldıktan bir süre sonra lavaboya ya da mutfağa gitme ihtiyacı hissedebiliriz. Giderken de sağa sola çarpmamak ve önümüzü görmek adına ışıkları yakmak durumunda kalırız. Bu esnada diğer aile fertleri durumdan rahatsız olabilir ya da siz onları rahatsız etmek, uyandırmak istemeyebilirsiniz. Biz de bu duruma çözüm bulmak adına böyle bir proje geliştirmek istedik.
Bunun için evimizde hali hazırda bulunan bir ev terliği üzerine elektriksel bir devre tasarlayıp monte etmek istiyoruz. Projemiz aslında arkadaşım Hicret'in anlattığı durumu haricinde farklı durumlarda da uyarlanabilir. Mesela terlik değil de bir ayakkabıya monte edilip sokak lambalarının yanmadığı tenha sayılabilecek yerlerden geçerken de yolumuzu aydınlatması sağlanabilir.
Ben elektriksel devrenin kurulumu aşamasında,
Ben de devrenin terlik ya da ayakkabıya montaj aşamasında çalışacağım. Bu süreçte birbirimize yardımcı olacağız ve yeri geldiğinde danışman öğretmenimizden de yardımcı olacağız.
projemizde bir adet switch anahtar, bir adet 3 volt para pil yuvası, bir adet 3 volt para pil, birkaç adet kesik baş beyaz led, bir adet terlik, 1 metre kadar farklı renk ikizli teli ve lehim yapmak için gerekli birkaç malzeme kullanmayı planlıyoruz.
Bu projede yer aldığımız için çok mutlu ve heyecanlıyız. Teknofest'te yer alan tüm takımlara başarılar dileriz.
Başarılar.